Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere başlıktan da anladığınız gibi idğam-ı mütekaribeyn kuralını göstereceğim. Gittikçe kurallar zorlaşıyor mu yoksa? Yok yok, öyle düşünmeyin. Aslında gittikçe Kur'an-ı Kerim'de daha az gördüğümüz kuralları görmeye başlıyoruz. Yani karşımıza çok daha az çıkıyor. Hadi gelelim o zaman İdğam-ı mütekaribeyn. Evet, yine bir idgam gördük. Yani bir katma işlemi yapacağız demek ki. Peki neyin üzerinde katma işlemi yapacağız? Mütekaribeyn. Yani mahreçleri birbirine yakın harfler üzerinde katma işlemi yapacağız. Bunu iyicene anlamanız için size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Biz özellikle mahreçlerle, çıkış yerleriyle alakalı neler gördük? Mesela bir. İdğam-ı misleyn, yani aynı harflerin katılması durumuydu. Vav cezimli, daha sonra yine bir vav harekeli gelirse katıyorduk. Buna idğam-ı misleyn, yani aynı harflerin katılması demiştik. Daha sonra ne gördük? İdğam-ı mütecaniseyn, yani çıkış yerleri aynı olan harflerin katılmasını gördük. Mesela T harfi D harfine gelirse ne oluyordu? İlki cezimli, ikincisi harekeli olursa bunu da katıyorduk. Peki yeni bir katma kuralımız ne? İdğam-ı mütekaribeyn. Yani bu sefer yakın olan harflerin birbiriyle katılması durumu. Kur'an-ı Kerim'de bu örnekten çok az görüyoruz. O yüzden örneklerimiz de çok az. Gruplarımızdaki harfleri ezberlersek inşallah bir sıkıntı olmaz. Birinci grubumuz lam ve ra. İkinci grubumuz gaf ve kef. Şimdi kuralı tekrardan önümüze alalım. Mahreç yerleri yakın olan bu iki gruptaki harflerin ilki cezimli, ikincisi harekeli olmasıyla katılması durumu. Ama burada şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Birinci grup için düşünelim. İlk önce lamın, daha sonra ra harfinin gelmesi lazım. Burada yakınlık söz konusu olduğu için kimin önce, kimin sonra geldiği çok önemli.
Ne yapacağız? İlk önce lam gelecek. Daha sonra da ra harfi gelecek. İkinci grubun üstünde çok durmayacağım. Çünkü ikinci grupta zaten sadece bir tane örnek göreceğiz. Dikkatinizi birinci gruba vermenizi istiyorum o yüzden. İlk lam gelecek, daha sonra ra harfi gelecek. Ve lam harfi cezimli, ra harfi de harekeli olursa bu durumda idgam mütekaribeyn gerçekleştireceğiz. Anlattığım zaman birazcık karışık oluyor biliyorum. Örneklere geçelim o zaman. Hadi bakalım. Ve kul rabbi. Lam harfi cezimli, daha sonra da ra harfi gelmiş harekeli. Ve kul rabbi. Kul rabbi demiyorum. Ve kul rabbi. Ve kul rabbi. Burada size ekstra bir not düşmek istiyorum. Önceki videolarımda da görüyorsunuz ve birazcık kafanız karışabiliyor. Şeddenin altında bir hareke görüyoruz değil mi? Bu üstün mü yoksa esre mi burada karıştırabiliyorsunuz. Eğer şeddenin altında bir hareke varsa, altındaysa bu esredir arkadaşlar. Arapça klavyesinde bu şekilde yazılır. Eğer şeddenin üstünde ise o zaman üstündür. Yani burada ve kur rabbi derken yanlış yapmıyorum. Şeddenin altında olduğu için bi diye okumam lazım. İnşallah bunu da anlamışsınızdır. Bu konuda karıştırdıysanız önceki videolarımda mutlaka yorumlara da yazın. En azından göreyim. Bel rabbukum. Bel rabbukum demiyorum. Bel rabbukum. Bel rabbukum. Ne yaptım? Cezimli olan lam harfinden sonra harekeli olan ra harfi gelmiş. Bu yüzden katarak okudum. Bel rabbukum. Son örneğimiz. Biraz düşünün. Hemen yapmak istemiyorum. Bel ra diye mi okuyacağım? Yoksa bel rafe'ahu diye mi okuyacağım? Hemen bakalım. Lam harfi cezimli. Ra harfi harekeli gelirse katılır. İdğam-ı mütekaribeyn kuralı olur. Bel rafe'ahu. Peki hü'de zamir var mı? Uzatmam doğru muydu sizce? Bunu mutlaka yorumlara yazın. Sizce burada uzatmam gerekiyor muydu? Şimdi ikinci grubumuz olan kaf ve kef harfine bakalım. Bu kuralımızın Kur'an-ı Kerim'de sadece bir tane örneği var. O yüzden sadece kelimeye odaklanmanızı istiyorum. Hemen bakalım. Elem nehlukkum.
Diye mi okunuyor? Nereye dikkat edeceğiz? Kaf harfi gördüm. Cezimli. Daha sonra da kef harfi gelmiş, harekeli. Kaf harfi cezimli, kef harfi harekeli gelirse bir katma işlemi yapıyordum. Nasıl yapmam lazım? Elem nehlukkum. Elem nehlukkum. Kaf harfini patlatmadım. Orada ne yaptım? Harekeli olan kef harfine kattım. Evet, bu kuralımızın örnekleri az. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de gerçekten çok az geliyor. O yüzden bu örneklerimiz şu anlık yeterli. Dikkat etmemiz gereken ne? Lam harfi cezimli, ra harfi harekeli gelirse idgam mütekaribeyn oluyor ve ilk harf ikinci harfe katılıyor. Aynı şekilde kaf harfi cezimli, kef harfi harekeli gelirse ne oluyor? İdgam-ı mütekaribeyn kuralı oluyor. Kaf harfi kef harfine katılıyor. Konumuzu anladınız mı? Bu kuralı gözden kaçırırsanız peki ne olur? Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir kelime yanlışı ya da cümle yanlışına uğramaz. Ama mutlaka Kur'an-ı Kerim'i güzelleştirmek için olan kurallarımızı da öğrenin. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.